Selamünaleyküm abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ee, umarım iyisinizdir. Öncelikle herkesin Ramazan Şerifi mübarek olsun. Ee, biraz geç bir video oldu ama e, birkaç özel durumlar vardı. Onları e, hallettik. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş gündür de video yükleyemiyorum. Ee, zaten anlamışsınızdır. Neyse, e, önümüzdeki iki üç gün içerisinde inşallah e, bayrama e, idrak edeceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdiden aynı şekilde e, herkesin e, Ramazan-ı Şerif bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, e, küçüklerimin de gözlerinden öperim arkadaşlar. E, Türkiye'den, yakın çevremden, e, takipçilerimizden e, Yüksel Bey ve aynı şekilde Mahmut Bey'den e, yardım geldi. Zekat, inşallah zekat yardımını e, buradaki e, yetim kardeşlerimize ulaştırmamızı istediler. Biz de vesile olduk. İnşallah bu videoda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Burada toplamda kırk üç tane zarfımız var ve her bir içe, her birinin içerisinde e, yüzer binlik Endonezya banknotları var. Yani en yüksek para birimi. E, şöyle göstereyim. Şöyle. Hepsinin içerisinde aynı arkadaşlar. Şöyle aradan birkaç tane daha çekelim. Hani e, şöyle bakın. Bunu zarf içerisinde vermem e, daha uygun olduğunu düşündüğüm için e, zarf e, içerisinde verdim. Bu şekilde. Şimdi dağıtacağız e, çocuklara. Çocuklar hazır bekliyorlar. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ee, Pak Ustadz, ini ada titipan uang dari Turki sebagai zakat. Ee, Yüksel Bey'in zekatı aynı şekilde e, Mahmut Bey'in de e, zekatı, fitresi artık e, niyetlerini Allah biliyor. Biz de Yüksel Bey ve Zek, e, Yüksel Bey ve Mahmut Bey'in eliyle bu e, emanetlerini inşallah e, ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Şimdi Allah'ın izniyle, Allah'ın ismiyle Bismillahirrahmanirrahim deyip e, Yüksel Bey ve Mahmut Bey'in eliyle takdim ediyorum. Silahkan de. Ya. Silahkan de. Silahkan. Silahkan. Ya. Silahkan de.
Terima ya. Terima tolong sebagai zakat, fitrah.
Sebagian keluar.
Uh-uh. Oke Pak. Eh, ini nanti kita ke yang satu lagi yang cewek.
Iya, iya.
Itu sekitar ada juga ada tiga puluh cewek ada ya kan? Oke. Şimdi bunların bir de arkadaşlar e, kız olan e, kurumu var. Oraya da inşallah şimdi biraz oraya geçeceğiz. İnşallah onları da takdim edeceğiz. Hepsi buradaki dini eğitim gören e, yetim veyahut da buranın e, zor durumlar, e, durumu zor ailelerin çocuklarına gitmiş olacak inşallah. Allah kabul etsin diyelim. Şimdi de kız kısmına, kız kursuna geçiyoruz inşallah. Kız e, yetimhane kursuna. Okey. E, semoga Allah terima e, bantuan orang e, Abang Yüksel sama Mahmud. Kita minta doa ya untuk e, abang itu. Semoga Allah terima. E, Oke. Oke Pak ya, makasih.
Kasih.
Ya.
Iya, iya.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kız e, yetimhanesine geldik. E, birazdan birkaç tane e, eşarp takmayan varmış. E, görevlisine dedim. Şimdi çocuklar e, başörtüsü takacak. Sonra hızlıca dağıtıp çıkacağız inşallah. E, bu arada arkadaşlar dün akşam işte Kadir, Kadir Gecesi'ydi. Bugün Kadir Gecesi'nin gündüzü. Aynı zamanda Cuma günü. Aynı şekilde Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Evlilik videolar inşallah gelecek. yedi Nisan'dan itibaren işte e, gelecek evlilik için Endonezya'ya gelmek isteyen abilerimiz var. Onlara e, yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bizler de işte Endonezya'da e, yaşamaya çalışıyoruz. Buraya ayak uydurmaya çalışıyoruz. Memnunuz. Endonezya güzel, insanlar iyi. Hani e, burada zor hayat şartları var ama e, beni burada en çok tutan ve mutlu eden işte insanlar. İnsanların sıcakkanlılığı, insana değer verilmesi işte o e, burada bizi ayakta tutuyor. Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Şimdi içeriden haber geldi mi hemen geçip inşallah zarflarımızı dağıtıp çıkacağız. Tekrar eve gidip iftara yetiş yetişeceğim inşallah. Bu arada tabii video e, çekemedim de e, Vacip Bey'le iftar yaptık. E, güzel e, güzel sohbetler ettik. Ondan sonra e, güzel iftar geçirdik yani. İnşallah bayramda da tekrar görüşeceğiz. İnşallah o zaman e, Vacip Bey'le video çekeceğim arkadaşlar. Pikniğe gitmeyi düşünüyoruz böyle günübirlik. E, bakalım inşallah güzel bir e, anı olur, güzel bir video olur. İnşallah sizlerle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bizi davet ettiler. Selamünaleyküm.
Ne kadar kalmış iftara bakalım.
Itu cari
Bir saat, bir buçuk saat aşağı yukarı var arkadaşlar.
dia dia mana sih dia? Dia enggak dia ini.
Kısaca bir hemen bir konuşma yapayım, sonra dağıtacağım arkadaşlar inşallah. Sekarang eh, ada titipan eh, zakat fitrah dari Turki atas nama Abang Yüksel sama Mahmud. İnşallah nanti mereka minta doa ya. Semoga Allah setuju bantuannya, zakatnya sama fitrahnya. Oke, sekarang langsung aja Bu ya, aku eh, hemen direkt dağıtalım. Sağ baştan Allah'ın ismiyle Bismillahirrahmanirrahim. İzin yak de.
Makasih Bang.
Ya.
Sama
Ya gak usah salam, oh, gak usah salam. Selamlayın dedi, tetap gerek yok selamlamaya.
Ini sudah kasih sari.
Silahkan. Awas. Silahkan dek.
Dia apa ya? Ya, cuci.
Silahkan. Silahkan dek. Silahkan. Silahkan. Silahkan dek. Silahkan. Silahkan. Ya, silahkan. Oke.
Ada lagi dua, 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 dua. Siapa? Si, si Sari, si Lepis terus? Udah, tengok dulu berapa? Dua.
Ada yang kurang?
Ada iya, nggak ada si Lepis.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Ada. Ada kurang?
Iya.
Ada yang nggak ada di sini?
Si Sari sama si Lepis nggak ada kan dia?
Ada. Berapa orang?
Iya. Dua, dua.
Dua. Oke, dua.
Iya.
İki kişi de arkadaşlar burada yokmuş. Bilmiyorum artık lavaboda mı? Nerede? Neyse o bizi ilgilendirmez. Ee, burada işte bu annemiz bunlara e, yemek pişiriyor. Ondan sonra buradaki işte e, dini eğitimini sağlıyor. Başlarında duruyor yani gece gündüz. E bu malam siang tetap di sini ya. Menjaga anak-anak ini ya kan. İnşallah. Onun haricinde burada işte gıda yardım yapmak isteyen olursa benimle iletişime geçebilir. Daha önceki videolarımda mesela geçen sene e, yıl arasında, yıl içerisinde buraya e, maddi destek olmayan abilerimiz, yardımsever abilerimiz olursa benimle iletişime geçebilir arkadaşlar. E, bu şekilde. Ini untuk dua anak itu ya. İki tane de o iki burada olmayan çocuklar için verdim. Bu oke deh ya. E, semoga Allah terima. Kita minta doa ya untuk Abang Mahmud sama Yüksel. Evet. Oke, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Bu da annemizi, onu unuttuk ya. <laughs> Annemizi unuttuk. Bu da annemiz için. Ini untuk ibu ya.
Untuk makasih ya Bang.
Ya ya sama-sama. Tamam.
Ibu.
Bunlar da e, bu mahallenin çocukları. Durumu zorlar. Yani durumu zor e, çocuklar. Bakın iftarı burada açacaklar inşallah. Buraya gelen e, iftar yardımlarıyla. Bunlar da ben birer zarf veriyorum.
Salam salam ya.
Ya, gak usah, gak usah selam. Ya ya, oke oke oke. Ya. Nih. Oke.
Dört tane de bunlara vermiş olduk, birer tane. Bunu da buraya verip hemen biz de iftarımızı açmaya gideceğiz inşallah. Toplamda kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. Hemen verip geçiyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ini Pak. Ini kan anak-anak kan pada libur untuk Idul Fitri.
Iya, iya.
Jadi ini di sini ada delapan upload.
Hmm.
Eh, ini uang titipan dari Turki untuk eh, zakat, fitrah.
Hmm. Hmm.
Bapak tolong atas nama anak-anak itu tolong terima sebagai zakat fitrah ya, atas nama eh, Pak Yüksel sama Pak Mahmud. Ya, nanti kalau misalnya bisa boleh hatim Yasin atau doa kepada mereka.
Hmm. Hmm. Ini untuk anak santri.
Ya, untuk eh, butuh-butuhan sehari untuk sini.
Oh, kebutuhan di sini.
Mm-mm. Ya Pak. Satu, iki, üç,
Sudah buka.
Ayo buka sini aja.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oh iya, di sana aja Om.
Makasih.
Ya, sama-sama.
Jazakallah.
Ya Pak.
Barakallah.
Ya Pak.
Jazakallah.
Kita pulang dulu ya, mau buka iftar.
Di sini, Bu.
Enggak, oh, di rumah udah siap.
Udah udah masak Pak, Mama pula ya rumah.
Ya, iya Pak. Oke.
Makasih.
Ya Pak, Assalamualaikum warahmatullah.
Oke, waalaikumsalam warahmatullahi.
Udah nih Om.
Evet arkadaşlar, e, sağ salim, hatasız kazasız e, Yüksel Bey'in ve Mahmut Bey'in yardımlarını e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Allah kabul etsin diyelim. E, şimdi biz de hemen iftar e, açmak için eve gideceğiz. Yak, e, zaten e, ezan okundu, bilmiyorum duyuluyor mu. Allah kabul etsin diyelim. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarınıza bana destek olabilirsiniz. E, Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.